Pandemide biz kapalıydık malumunuz. E, o dönemlerde işte bir e, değişik bir kahve bulayım diye uğraştım. Bir sos yaptım. Çok güzel bir sos hazırladım. E, sonra o sosu tabii e, geliştirerek geliştirerek e, bir e, şeyin normal espressonun altına koydum. Espressoyu üzerine çektim. Sonra süt. Yani latte'nin bir değişik versiyonunu yaptım. O sosla beraber çok güzel içim oldu. Müşterilerimize sunduk. Çok beğendiler. Ee, biz de adını ne koyalım ne koyalım. E şimdi pandemi dönemindeyiz ya. Korona koyalım dedik. Korona koyduk adını. İnsanlar beğeniyor. Her gün gelip içiyorlar. E, lezzetli buluyorlar. Onlar daha çok tadına bakıyorlar. Tadı çok hoşlarına gidiyor onların. E, Korona da ilginç bir isim oluyor. Abi, abi bana bir korona ver diye sesleniyorlar bana. Korona gönder bana. Artık adisyonlara da korona diye yazıyoruz onu. E, tabii diğer bir adı daha var o bende. O korona bittikten sonra o ismi kullanmaya ama bu kahveye devam edeceğiz. Bu kahve beğenildi çünkü çok tuttu.
Normalde e, soslu hiçbir şeyi sevmem. İşte millet hamburgerine ketçap koyar, mayonez koyar. İşte soslu yemekler yerler falan. Ben pek tercih etmem. Sadelikten yanayım. Ama farklı olmuş. Söylemiyor da sosunu. İsmini de Korona koymuş. Ben herhalde bundan sonra günde bir kere içerim. Bayağı güzel. Yani e, evet, zorlu bir süreçten geçiyoruz. Kafenin sahibi e, sanırım e, bu zorlu süreçte o da bayağı e, zor bir süreç olarak atlattı bu olayı. E, kendisinde bayağı bir iz, bıra- iz bıraktı ki ismini öyle uygun görmüş. Teşekkürler, sağ olun. Yani şekerli.